Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir Brawl Stars etkinliğinde, Brawl Stars gününde birlikteyiz. Müco ile birlikteyiz. Görevlerimizi yapıyoruz. on tane görev, on tane savaş kazanma görevi var. Bende ve Müco'da. Ben Carl aldım. İlk defa oynuyorum.
Ben de Rosa aldım. Rosa iyidir.
Bakalım nasıl nasıl bir şampiyon. Açıkçası skill'lerini dahi bilmiyorum.
Hazırı verdim, başladık hemen.
Sadece bir madenci olduğunu görüyoruz kardeşim. on tane savaş kazanmamız lazım. Bakalım hızlı bir şekilde on savaş kazanmaya çalışacağız.
Hadi bakalım.
Bende bir tane sarı şey gözüküyor. Tek skill'i mi var bunun acaba? Şöyle bir kontrol edelim.
Sen
Ha, benim bumerang atıyor kankam. Müco, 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 Müco onu alman lazım.
Aldım, aldım, çıktık, çıktık, aldım, çıktık. Dodge. Kanka ne yapıyorsun? Ne istiyorsun benden?
Al onu da. Müco şuraya girmem lazım.
Şu altta var. Evet, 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 evet. Attın oraya. Çok iyi patlattık. Var mı başka biri? Kimse yok.
Herhangi birisi yok.
Alttaki çalıda var önümüz. A, ultisini attı var ya, sıkıntıydı.
Dönüş, dö, dö, dönüş hasarı mükemmel. Şunu alalım.
Aldım.
yedi oldu. Arkadan geliyor biri.
Gelsin.
Gel gel gel.
Of, tek attı.
Al, aldım onu. Şunu da alacağım şimdi.
A Ben önden gideyim.
Yok, gitmene gerek yok. Tek atıyoruz kardeşim. Herkese gelene geçene tek.
O zaman yukarıda bunlar. Neredeler?
Gelene geçene tek atıyorum. Şimdi ulti ile içlerine girip dönmeçli
Tek mi izleyeceğiz seninle?
tek izleyeceğiz kardeşim. Ya da tek yiyeceğiz. <laughs>
Yok yok, tek yemeyiz. Bende o! Bak şimdi gel. Git öl bence ya kanka, bize ölme.
Nerede adam?
Bak burada alan dışına ölüyor Kamil.
Kamil. Aa. Aa, yakışmadı ama kardeşim. Çok hızlıyız, çok hızlıyız. Hemen tekrar oynayalım. Bu arada güzel hero ya.
Korkudan alan öldü.
Adamlar beklemiyor biliyor musun benim şeyimi, damage'imi.
Hemen oynadık. Onda mı? Evet.
Aynen aynen.
Dead damage. Sol taraf, sol taraf.
Vallahi en başta en başta çok iyi vuramıyor ama. Baksana ne güzel skinleri var herkesin. Bizde boş.
A, sevmediğim hero.
Müco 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 bendeler. Müco tekledim birini.
Onu da tekledin.
Onu da tekledim kanka.
Tamam, gel şimdi bu taraftalar. Gel Emz. Emz gel. Tamam, beş olduk. Şurada sevmediğim hero var.
Aldım onu. Aldım onu.
Yukarıdan geliyor.
Ultim var.
Evet. Çok mu çok sen? Ultim var benim de.
Kanka çok iyiyiz ya. Abi çok güçlüyüz ya. Şuradalar mı acaba Müco? Şöyle gidiyorum ama.
Bak bakalım. Ben önden gideyim.
Yok kimse. Yok kimse burada. Aa, hesaplaşma.
A, yukarıda. Bence yukarıdalar ya.
Gel. Emin misin? Aa, burada burada önümde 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 Müco.
Ben yok yukarıda olma Geliyorum.
Bekle.
Ultiyi attın, girdin, tek attın. Ben vurmuyorum bile.
Tek.
Bayağı iyi ya.
Wombo combo.
Kanka çok iyi ya. Hem görevler de yapılıyor şu an. on bin hasar ver, on beş düşman yok et gibi görevleri de yapıyoruz. Bakalım. Göreceğiz.
Oh, beş yüz beş yüz. Kanka solu mu alalım, sağdakileri direkt yardıralım mı?
Sağdakileri direkt yardıralım bence.
Hadi.
Sek-, seken atışlı hepimizinki. Ben şunu aldım. Oo, duvara sıkıştırırsam eğer tek atıyorum biliyor musun?
Aha.
Topla topla topla. Beleş beleş. Oo. Var mı başka beleş?
Sandık da var. Sandığı alacağım.
yedi olduk.
yedi tamam, bundan sonra daha sırtımız yere
Aynen öyle.
Büyük konuşmayalım.
Aynen öyle. Varsa bizden iyisi gelsin kardeşim. Aha.
Gel kardeşim bana biraz bana biraz sık ki ben sinirleneyim.
Enayi. Enayi. Tek attım herhalde şu an biliyor musun ona? Ulti, ultim yok ya.
Nerede adamlar?
Ultim gelse. Aşağıdalar herhalde kanka.
Oğlum bir tanesi bile gelmedi. A, yukarıda yukarıda.
Tamam.
Tamam gel. Gel kanka beni döv bir.
Kanka dövebilirler seni.
Gel beni bana vur ki ben sinirleneyim. Gel bana vur ki ben sinirleneyim.
Tek. <laughs> Michel ne yap adamlar? Öl ya, öl ya, öl ya.
O, alan çok vuruyor.
Aa öldün lan. <laughs> Gerçek, gerçekten vurdu sana ha.
A, a!
Devam. Gereğinden fazla iyiyiz.
Sektirdi sopayı bir koydu suratıma.
O nasıl yaptı lan?
Bence s sana da vurmayı hedefledi, vuramadı.
Şey yapıyor herhalde. Tut, tutmalı yapıyor değil mi?
Sağdakini alıp veya aşağıya direkt inebiliriz.
Basılı tutuyor herhalde sopaya.
Olabilir.
Olabilir. Hemen sola alalım.
Ha, gel, gel, gel enayiler var. Gel, gel, gel. Beleş, beleş, beleş. Ben şu adamınkini alayım beleş.
İlk önce şunu alalım.
Tamam, adamı da alalım.
Onu da al. Onu da al. Yukarıya alabiliriz.
Yukarıda var bir tane.
Aşağıya da alabiliriz.
Gel, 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 gel beleş var burada beleş.
Aşağıda adam var. Adam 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 adam. Oo.
O ikili, ikili, ikili. Alsana onu kanka. Almadın.
Aldım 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 aldım.
Gel o zaman seni alalım.
<laughs> Biz geliyoruz biz geliyoruz.
Tamam. Şuna vursana bir tane.
Kaçma. Nereye kaçıyorsun?
Tamam öldü, o da öldü, o da öldü.
Kaçma.
Sen de öldün kardeşim. Bu ne lan?
Bu ne?
Bilmiyorum onu.
Neyse yukarıdan El Primo geliyor.
Gelsin, gelsin, gelsin. Bir anda çıkacağım ben. Bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
Arkaya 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 arkaya.
Gel, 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 gel tek at.
Ama çok basit ya.
Dön arkaya dön.
dokuz. dokuz. Bizim geldiğimizi gördüler, kaçıyorlar bence.
Ultisi var. Ultisi ne bilmiyorum ki.
Tek yedi.
Oğlum bir canın var.
<laughs> Git al onu.
Nereye gidiyorsun?
Git al onu ya.
Aldım onu.
Ben de bunu aldım.
Hesaplaşma.
Var mı adam?
Var var.
Diyecektim bitti.
<laughs> Kanka ulti ile birlikte var ya.
<chuckles>
Üf, çok iyi ya. Carl sen neymişsin be kardeşim? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir de bunlar yani açıkçası en baştaki basic hero'lar yani.
Evet evet. Ama gayet iyi gidiyoruz ya. Arkaya mı alalım, önümüze alalım?
Bak birimiz sola alsın. Soldaki sola alsın, alttaki alt. Ben altı alıyorum. Heh.
Tamam hadi ben de buradan başlayayım almaya.
O burada üç tane varmış.
Al hepsini. Şöyle.
Alacağım da ben o kadar güçlü değilim.
Süper. Topla topla topla.
Senin aynından var burada. Kanka. Gelin arkadaşlar. Hesaplaşma mı?
Hesaplaşmaya döndü bir anda. Çok hızlı oyun. Aha.
Ben giriyorum.
Dur dur şurada. Aldım bunu.
Tankım açtı. Tank açtı. At bir tane. Heh.
Kardeşim bitti kardeşim. Bu ne ya?
Kaç oldu?
Hile, hile gibi oynuyoruz ya.
beş oldu bile.
Oldu oldu.
Solda iki tane kekliği gördün mü?
Devam. Gördüm. Sen ona git, ben de şuna gideyim. Orada iki kişi bekle dur. Beraber oynayalım oraya.
Tamam.
Şunu alayım. Aman tek gitme. Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Bait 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 bait. Bait spor.
Kardeşim tankız biz de tank. Görmedim onu. Onu da görmedim.
Ya bu şeye vuruyor biliyor musun?
Kutuya.
Hı. Ee, kendi içinde sektirdiği için.
Aşağıda. Bul gel. Bul gel döveyim seni. Da sen bilerek öldün ha.
Vur.
Fark ettim ben bul.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ha burada burada Mico. Hı.
Kanka ben şey kasıyorum. Sen öldür onları.
Ben aldım aldım. Merak etme. Gel.
Bak sekiz olduk.
dokuz olduk. Hesaplaşma ha.
Hımm.
Neredesin? Aha burada burada Mico. Bak şimdi Mico. Şöyle attık.
Ultiyle tek atsana bir izleyelim. Heh.
Bak ilk önce şey atıyorum. Skill'imi atıyorum. Ulti ile birlikte dönüş hasarı ile birlikte.
Tekliyor.
Ulti, ulti bin beş yüz vuruyor. Dönüş hasarı herhalde
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz aynen öyle bir şey vuruyor.
Aa baba baba adamın şeye bak. Oğlum bu ne güzel skinleri var adamların ha.
Ben direkt ortadakine daldım.
Müco buradalar.
Geliyorum. Şunu alayım. Kanka bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sorry, sorry.
Müco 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 bom, bo- balon şişiriyor.
Şişirsin, şişirsin.
Aman diyeyim. Ha gel.
Aha gel beleş, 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 beleş. Beleş, beleş, beleş. Beleş. <chuckles>
En sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Çok iyi ya.
Karambole.
Neredesiniz? Yuk- yukarıda yukarıda orada, aha burada biri var.
Altta bir tane sandık var benim orada. Bir tane sandık var.
Gel. Tek.
Altı olduk. Bir tane sandık var burada.
Of.
Dur dur. Acele etme merak etme.
Müco ölüyorum. Müco. Müco sekiz yüz otuz altı.
Ölme, geliyorum. Bana doğru geliyor mu?
Yok.
Yok. Ne şimdi ne olacak? Bir anlatsana.
Abi tek yedi ya.
Bir anlatsana. Ben şimdi tankı bastım geliyorum ben.
Aha bir, bir de iki oldu.
Yo, yo, o öyle üstlerine de gitmeyek ya.
Ölecek ama.
Ölsün, alana ölecek. Geldim kanka geldim. Aldım onunkini de aldım. dokuz olduk.
Süper. Adam vuruyor.
Diğer adamlar sabahtan beri oyun ortada yok. Hepsini biz öldürdük zaten.
Adam adam vuruyor da ha. Bir şekilde aha. Oo dokuzlar dokuzlar.
Ha, yeni doğmuş, yeni doğmuş. dokuz olanı patlattık.
Ama
Hemen onu da patlatalım.
ama ama dokuz olması bir işe yaramıyor kardeşim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama beceremiyorlar tam olarak ya.
Abi önemli olan beyinle oynamak. Şimdi oraya niye kafa atıyorsun bana? Uzaktan vursana bana. Şimdi taktik verdik yeniyorlarmış.
Yok kardeşim. O kadar ee,
Soldakini sen al Ali, ben yukarıya gideyim.
kolay değil kardeşim. Kolay değil. Ee,
Senin o güzel sesinden.
kolay değil kardeşim. İki olduk.
Bir tane daha bulduk. Oo, üç olduk, dört olduk.
Oh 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 oh.
Hiç adamlara vurmadan on olur muyuz acaba? Hadi bakalım.
Aa, adamlar aşağıda kankim. Gelsene gel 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 bir şey söyleyeceğim gel.
Adamlara vurmadan. Tek attın zaten. Kanka ne haber?
Dönüş dönüş hasarı.
Ha?
Adamın arkadaşı var, dikkat et.
Bana niye vuruyorsunuz bana?
Dönüş hasarı. Müco ölüyorsun.
A! Şey oldu he. Tankı basamadım.
Müco can yiyor. Müco ben şunu bir indireyim.
Oğlum çıkamıyorum ki buradan.
Ben, ben şunu bir indireyim.
Ve sen onu indir.
Ya ben bunu indiremem bu şekilde. Ben şimdi F ile. Gel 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 gel.
<unintelligible>
Gel. Geliyor geliyor geliyor.
<chuckles>
Uh. Ya gel buraya ya. Yeter ya. Of. Gördün mü demek ki? <laughs>
dört.
Ya bu kadar basit olmayın ya.
Tek at. Bitti herhâlde görev. Bitmedi mi? Yok bir görev. Bir, bir tane daha kaldı. Sonuncuyu da winleyip
Aynen öyle. Ya o kadar hızlı o kadar hızlı oynuyoruz ki.
on savaşta on win.
Ben sola alayım, sen sağa al.
Ya ben kutulara az vuruyorum ya. Tankım diye herhâlde.
Benim kutular sekiyor ya, güzel oluyor şey.
Gel kardeşim. Kardeşim gel kardeşim. Sana da vurayım biraz. Adamını kestim bunun.
Adam neye uğradığını şaşırdı. Ben iki kişi kestim burada.
Ben de iki kişi kestim. Üçüncüyü kesiyorum şu an.
Devam.
Üçüncüyü kestim ama canım bir kaldı. Şu ortadaki sandığı alır mısın beleş olanı, ben mi alayım?
Tamam. Alırız.
Beleşi beleşi.
Al onu. Gel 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 gel, şunlar şunu almadan.
Gel gel gel. Beleşi beleşi al önce. on oldu.
dokuz, on.
Adamın üstüne gidiyorum ben, kaçsın.
Ben de geldim. Bizden iyisi mezarda kardeşim. Nereye kaçabileceksiniz?
Gel kardeşim. Nereye nereye gideceksin? Nereye?
Aha ölüyor. Ölmüyor. Öbürü nerede?
Ölüyor ölüyor. Yedi yedi yedi.
Şu öldü.
Emoji atma, emoji atma. Üzülürüm bak.
E, aynen. Dur biz de emoji atalım ya. Biz de emoji atarız ya. Herhalde. Ha dokuz olmuş Müco.
Ay.
Son bir maç daha.
dokuz mu?
Aynen. on savaş kazan benim Carl'la bir maç daha var.
Tamam.
Son maçımız.
Soldakini ben alayım. Sen git direkt savaşa ya. Sen güçlüsün.
Ben çok güçlüyüm ya. Abi Carl güzelmiş ya.
Sen git adamları öldür. Aldım bir tane, geliyorum.
Ben de aldım. Onda, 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 onda.
Altta beleş var. Nereden geldi o?
Oradan gelmiş. Dikkat et. Yapış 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 ona. Yapış ona.
Yapıştım. E, gördün mü Dodge'u? Dodge mekaniği.
Yok. Ya kardeşim bu ne ya? Şöyle bir emoji atalım.
Ben göstermiyorum kendimi diyecektim ki göstereyim.
Oo.
Tek atayım şuna. A! Ali tek at ona. Çok iyi.
Tek at ona. Ulan öyle bir skill'i mi var kardeşim benim tek at ona skill'i? Bak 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 tek at ona skill'i.
Oh!
<laughs> O da bana tek atıyor.
Ali bu, bunu hiç sevmiyorum bu hero'yu ya.
Ama tek yiyecekler. Öldü. Ben de öldüm.
Müce dikkat et. Öldü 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 kardeşim öldü.
Alanda tutmamız lazım ya.
Oğlum bu... Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Enerji toparladıkça menzilim uzuyor.
He, ad üstündeki sayı arttıkça mı?
Evet evet evet. Oğlum nereden nereye vurdu? Haritanın yarısından yarısına vurdum. Şimdi ödülleri toplayalım.
Ya bana ender veriyor. Para ne ya?
E para bizde.
Gizemliyi ver. Aha destansı. yüz altın.
Devam. Devam.
Gizemliden ne gelecek?
Devam. Devam. Devam.
Nita'nın bir şeyi geldi bana.
E M Z'yi açtım ben sonunda kardeşim. Bu E M Z'yi de deneriz.
Hayırlı olsun.
Alan kontrolü destansı savaşçılardan. Yeni bir destansı açılıyor. B mi Frank mi Stu mu? Gel bakayım Frank sen şimdi.
Frank abi, Frank.
Sen şimdi gel bakayım Frank.
Ben Frank'i alıyorum işte üç yüz kırk beş oldu da daha dolmadı ya.
Ha süper. Süper. Süper Ender. Devam. Ender. Görevlerimizi alalım. Aa destansı geldi. Barley geldi kankam.
Hadi hayırlı olsun. Barley hangisi? He, Barley tamam.
Deneriz. Süper Ender devam. Arkadaşlar bu arada hiç para yatırmıyoruz. Farkındasınız diğer diye. Aha gizemli geldi. Aha. Bu ne? Yeni kostüm Rock Yıldızı Colt.
Rock yıldızı he?
İyi. Çok iyisin biladelim.
Bakayım neymiş o rock yıldızı.
Arka göstereyim ben şimdi, Colt'u seçelim. Bak Colt'u seçiyoruz şuradan. Rock Yıldızı Colt'u alıyoruz. Yapıştırıyoruz. Çektim öyle.
Bak bana. Köpek balığı Colt.
Oo, sende de o mu var? Kanka çok iyi ya.
Hı hı. Köpek balığı Colt, rock yıldızı Colt.
Dükkandan ücretsizimizi de alalım. Günlük ücretsiz ne vermiş? altmış çarpı iki X P vermiş. Ee, başka da bir görevimiz kalmadı. Şurada klanda bir tane bir yazıyor.
Aynen öyle.
O nereden yazıyor bir?
Klanda biri savaşçı üç şey toplamış başka bir arkadaş.
Ha o mu?
Ama inşallah on dokuz kulüp zaferi daha kazanır da diğer arkadaşlar bir şeyler yaparız. Yani ödül alsak buradan iyi olur.
Evet evet şu an şu an beş kişiyiz ya.
Aynen öyle.
Arkadaşlar yani başkanımızın kupa sayısını görüyorsunuz. elli bin kupası var. Bir şey demek istemiyorum.
Gelmek isteyenler yazarlar yoruma, alırız.
Evet gel, bu arada gelmek isteyenler, klana gelmek isteyenler şöyle gösterelim klanımızı. Muhabbet üssü yazabilirsiniz. Alımlarımız açık yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.